Son, 2, 3, 4. Ula ula ula. Ha başali, ha koyali, bir havaya bir kere alışan. Hadi bakalım Rize ekmekçiler. Ula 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 ula. İşte bu. Evet. Şu damat bey horona kalkmazsa olmaz. Evet damat bey hadi. Ayağını salla yeter. Evet. Hadi bakalım gelin hanım. Sen de mutlu gününde gelin hanımına kuvvet bakayım. Karadeniz kızları yaylanın çiçekleri, çalalım kemençeyi, horon ve türküleri. Rize'mizin kızları yaylanın çiçekleri, çalalım kemençeyi, horon ve türküleri. Ben canımı veririm arayıp da sorana. Damat bey sen canımı verirsin arayıp da soran. Şenletelim burayı, herkes bilsin horon. Hep beraber uşaklar, kızlar, erkekler. Elleri görelim elleri. Vur elleri yerlere, gel bakın çimenlere. Bir daha alkış edelim gelin ve damatlar. Vur elleri yerlere, gel bakın çimenlere. Bir daha alkış edelim düğüne gelenlere. Ula ula ula. Gaz verin kızlar, erkekler. Yanıyor Pendik, Star, düğün daveti. Rize, Erzurum, tüm yöre havasıyla hadi bakalım. Helal olsun. Evet. Maşallah gelin hanım, hadi bakalım damat bey. Oturmak yok, tüm davetlileri horona bekliyorum. Hastalar olduğu yerde oynayalım. Ben canımı veririm arayıp da sorana, hani ya benim yarım o da gülsün horona. Ben canımı veririm arayıp da sorana, hani ya benim yarım o da gülsün horona. Oy benim sevdiceğim sana ne diyeceğim? Dünyaların gülüsün sen benim çiçeğim. Oy benim sevdiceğim sana ne diyeceğim? Dünyaların gülüsün sen benim çiçeğim. Yani hep beraber uşaklar, kızlar, erkekler. Vur elleri yerlere, gel bakın çimenlere. Bir de alkış edelim horona girenler. Vur elleri yerlere, gel bakın çimenlere. Bir de alkış edelim. Ula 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 ula. Hadi bakalım damat beyin babası, annesi, gelin hanımın babası, annesi, tüm davetlileri horona bekliyoruz.
Onlarsız olmaz. Evet. Geçen gene Erzurum'daydık, düğündeydik orada. Erzurumlu hemşerilerime burada sevgiler gönderiyorum. Bir horona da dolanım, biraz bakayım sana, kaçıracağım seni, numara yapma bana. Bir horona da dolan, biraz bakayım sana, kaçıracağım seni, numara yapma bana. Oy benim sevdiceğim, sana ne diyeceğim? Bu yaylanın gülüsü, sen benimsin çiçeğim. Oy benim sevdiceğim, sana ne diyeceğim? Bu yaylanın gülüsü, sen benimsin çiçeğim. Hep beraber uşaklar, kızlar, erkekleri bu elleri elleri, yeter bu çiğnenleri, burada alkış edelim. Burada evet. Gelin hanımın babasına kuvvetli bir alkış yapsın bakalım Erzurum hemşerim. Ha, evet, gelin hanım babanın şöyle bir horonu. Evet, alkışlar gelsin bakalım, daha sonra devam. Teşekkürler. Hep beraber söylüyoruz. Hey gidi hey, hey gidi hey. Karadeniz'e balık, büyüdük adam olduk, geri geldi balık, geri geldi mum olduk. Karadeniz'de balık, büyüdük adam olduk, geri geldi balık, geri geldi mum olduk. Hayat meselesini gurbet ellerde kaldık, yıka yıka olduk, yeter olduk bakalım. Mutluyum huzurum var, çok iyi durumum var. Bu şerefim onurum var. Helal olsun, alkışlar gelsin. Oradan çıkmak yok. Benim ama benim de bir adım var. En azından yandım bir de itibarım. He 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 he. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. He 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 he. He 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 he. Ho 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 ho. Ho ho ho. Yaşa. Benim Arkamda neler neler dediler. Bir aklımda konuşup yerle yerle vurdular. Sen onun için arkanda neler neler dediler. Bir aklımda konuşup yerle yere vurdular. Yok o bitti dediler. Kaldı olmaz dediler. Dedikleri almadı son iki, üç, dört. Evet. La öyle erken pert olmak yok. Daha eserlerimiz duruyor ya. Daha onda böyle çeyreğini çaldık ya. Kuş golü, koma golü var. Hepsi var. Bir alkış alsın bakalım. Ne yapalım? La horon öyle erken bitmek yok ya. Tak.
Olmazsa biraz dinlenelim. Ben bir iki halay yapayım. Ondan sonra devam.
O zaman biz bir ara verelim. Bana bak. Daha çok eserler var canım. Helal olsun. Lan helal olsun sana ya. Teşekkür ederim. Vallahi helal olsun.
Halay çekek biz halay biz.
Neyse bir halay yapalım. Biz buradayız. Çok eserlerimiz var ya. Tamam mı?
Tello mu yapalım?
Evet, bunlar dünyada yanımızda. Hadi bakalım. Teşekkür. Bir alkış yapsın bakalım, alkış yapsın. Vallahi evet. Tamam, selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Şöyle bir el salla bu şekilde el sallıyorsun. Merhaba. Evet, damatla gelin hanımı da çekelim.